olsun bak. atma yerin olsun kendi. Yani sen oraya at kendini. Ben bu tarafa atayım eğer olur da gelirse. Dikkat et yani böyle şeyler çok sakar Bas bas sen çekmeye devam et. Ben bastım bile. Samet gel bu tarafıma gel yanıma yanma araba gelecek. Can ama. şey yapmışız ya onu? Kanaldan mı çıkalım? Ha, gelemez oraya kadar. Gelir. Tamam yürü. Gel. Al işte. Al Geliyor, gelir. Ben onu çekemem. Tamam. Ya. Ben Çekil şunu gel. görmek. Sana sen de şöyle kenara atarsın kendini. Tamam, ya Bekir, adam bir bir araba ya. <laughs> Takıyor, takıyor. Kal, kal, kal hiç oynamak, kal. Hadi bakalım, Ben dedim o. Kapat, kapat, kapat. Hadi. Yok, yok. Orada kalacağı belliydi. Kapat, kapat, kapat. Alçalan çeşimden Oğlum, üstümüze bakın ya. Ne olur? bak, Naber? Naber? Bu bayağı orada öyle kalacak. Ha burada burada kurbağa burada. He? Alattına nereye takıyorsun? Bu bir yer var orası. Yok, kurt ağzı var ya arkada. Nereye istiyorsan oraya tak. Oraya geçme, şuraya geç. Tamam? Kurt ağzı kalkıyor abi, kalkma, <laughs> çıkartma. <laughs> evet arkadaşlar. Lastik değiştirme. Buyurun. Ne böyle oldu bu bu kazadan abi? あょっと取ってないか